Toplumsal şiddet karşısında yapılması gerekenler. Soru: Maalesef son yıllarda ülkemizde toplumsal şiddetin giderek yaygınlaştığı, suç oranlarının yükseldiği, insanlar arasında yaşanan huzursuzluk ve kavgaların her geçen gün daha da arttığı görülmektedir. Bütün bu problemlerin çözümü adına neler söylenebilir? Cevap: Televizyon ekranlarına veya gazete sütunlarına yansıyan haberlere bakılacak olursa, soruda dile getirilen tespitin hakikaten doğru olduğu görülecektir. Doktor ve öğretmen gibi kamu görevlilerinin dövülmesi, küçük sebeplerden ötürü insanların rahatlıkla birbirinin üzerine yürümesi, çocuk kaçırma ve taciz vakalarının ortaya çıkması, cinayetlerin, kapkaç ve soygunların birbirini takip etmesi gibi toplumda meydana gelen bir kısım hadiseler hakikaten ürpertici ve endişe uyarıcı boyutlara ulaşmıştır. Bazen öyle suçlar işleniyor ki sanki bazıları bütün dehasını şeytanın emrine vermiş gibi görünüyor. Özellikle birileri tarafından özel vazifelendirilmiş gibi meydanlara ve sokaklara inen, arabaları ters çeviren, camları kıran, vitrinleri parçalayan, insanlara molotof kokteyli atan ve sopayla üzerlerine yürüyen insanların halini anlamak mümkün değil. Bunlar toplumu karıştırıp insanları provoke ediyor, kendilerine müdahale edildiğinde de sanki zulüm görmüş gibi feryat ediyorlar. Toplum içinden kendilerini savunacak çarpık fikirli bazı insanları bulmakta da zorlanmıyorlar. Sanki milletin can ve mal güvenliğini tehdit edenler haklı, onların bu zulümlerini engellemeye çalışanlar haksız. Halbuki bir kısım tiran ve zorbaların sultası altındakileri istisna edecek olursak, bütün hukuk sistemlerinde can ve mal güvenliğinin sağlanması kutsal bir vazife olarak görülmüştür. Öte yandan bir kısım medya organlarının toplumda meydana gelen bu tür can sıkıcı hadiseleri daha da körüklemesi ve bir takım çıkar odaklarının bir zamanlar yeryüzünde muvazene unsuru olmuş bir milletin yeniden derlenip toparlanmasına fırsat vermeme adına bazı provokatör ve holiganları devreye sokmaları ve onları milletin başına musallat etmeleri de maalesef toplumdaki karışıklık ve kaosun daha da büyümesine sebebiyet vermektedir.
Yani birileri bazen büyük, bazen küçük dairede aldıkları kararlarla toplumda sürekli kin ve nefretleri harekete geçirmekte, insanları birbirinin kurdu haline getirmekte ve onlar arasındaki çatışma ve sürtüşmeleri tetiklemektedir. Çünkü millet fertlerinin birbiriyle uğraşması ve boğuşması, bu olumsuzlukların arkasında duranların karanlık emellerine ulaşmalarını kolaylaştırmaktadır. Fakat dıştaki sebepler her ne olursa olsun, bir toplumda hastasını kaybettiği için birileri hastane basıyor, doktorları dövüyor veya öldürüyor ya da öğrenci hocasını bıçaklıyorsa, bu durum toplumun kendi değerlerini kaybettiğini ve şirazeden çıktığını gösterir. Dahası insanların aralarındaki problemleri insani yollarla değil de birbirlerine diş göstermek suretiyle halletmeye başlamaları ve birbirlerine karşı saygı hissini yitirmeleri ahlaki değerlerden ne ölçüde uzaklaşıldığını ve ruh ve mana köklerinden nasıl kopulduğunu göstermektedir. Ne yazık ki toplumumuz herkes için geçerli olmasa da oldukça geniş bir dairede çok ciddi bir kopukluk yaşıyor. İnsanlar Allah'tan, inanç sistemlerinden ve kendi değerlerinden kopmuş durumdalar. Eğer toplum bir an önce kendisini ıslah etmez ve bu durumunu devam ettirirse, Cenab-ı Hak onu cezalandırabilir. Bir bela geldiği zaman da ayeti kerimede ifade edildiği üzere suçlu suçsuz ayırt etmez. Bir atasözümüzde ifade edildiği gibi kurunun yanında yaş da yanar. Ama ahirette suçluyla suçsuz birbirinden ayrılır. Suçsuz olanlar için uğranılan musibet günahlara kefaret olur, dereceleri yükselir. Ancak hadiselerin bu noktaya gelmesinde doğrudan tesirleri olmasa da o toplum içinde insanları ıslah, irşat veya onlardaki vahşet duygularını yatıştırma adına yapabilecekleri şeyler olmasına rağmen bunları yapmamış kişiler topluma yönelik vazifelerini yapmadıklarından ötürü hesaba çekilirler. Onlara da bunun hesabı sorulur. Gerçek insanlığa ulaşma. İçtimai karışıklık ve huzursuzlukları izale adına yapılması gereken öncelikli iş, toplumun fertlerini yeniden bir kere daha insanlığa çağırmaktır. Sürekli tahrip odaklı düşünen ve her zaman olumsuzluklar arkasında koşanların varlığına mukabil, hak ve hakikatin temsilcisi fedakar gönüller mutlaka tamir ve ıslaha kilitlenmelidir. Onlar tıpkı Mevlana gibi bütün insanlığa çağrıda bulunmalı ve onlara bir kere daha gerçek insanlığa giden yolları göstermelidirler.
Bilindiği üzere Kur'an-ı Kerim birçok ayeti kerimede "Ey insanlar" diye seslenerek insanlığa insanlığını hatırlatmakta ve zımni olarak onlara şu mesajı vermektedir. Ey özü ünsiyet olan ve aynı zamanda üns billaha namzet olan insanlar! Sizler birbirinizle anlaşma ve uzlaşmaya müsait bir tabiatta yaratıldınız. Ne olur gelin tabiatınıza uygun tavır ve davranışlar sergileyin. Birbirinizle el ele tutun, sarmaş dolaş olun ve aranızda sevgi ve barışı hakim hale getirin. Tıpkı bunun gibi biz de insanlığa yeniden böyle bir çağrıda bulunmalı, yapacağımız program ve aktivitelerle millet fertleri arasındaki birlik ve beraberliğin sağlanmasına ve farklı duygu ve düşüncedeki insanlar arasında birlikte yaşama kültürünün geliştirilmesine katkıda bulunmalıyız. Öte yandan anaokulundan yüksek eğitim kurumlarına kadar eğitim sisteminin müfredat programlarının bir kere daha gözden geçirilmesine ihtiyaç vardır. Çünkü öğrenciler arasında her geçen gün sigara, uyuşturucu ve içki gibi kötü alışkanlıkların yayılması, hatta bunların ilkokul ve ortaokul seviyelerine kadar inmesi, öğrencilerin öğretmenlerine ve anne babalarına karşı gittikçe daha saygısız hale gelmeleri ve aynı zamanda şiddetin okul bahçelerine kadar inmesi onlara ciddi bir terbiye verilemediğini göstermektedir. Okullar, öğrencilere farklı bilim dallarına ait bir kısım bilgi ve becerileri kazandırmanın yanında, onların ahlaklı ve karakterli birer insan olmalarına da katkıda bulunmalıdır. Bu açıdan müfredat programı yapılırken sadece öğretime odaklanılmamalı, insani ve ahlaki değerlerin de talebeye kazandırılmasına imkan hazırlanmalıdır. Talebenin zihni melekelerinin inkişafının yanında onun kalbi, manevi ve ruhi gelişimi de ihmal edilmemelidir. Eğer program hazırlanırken bütün bunlar hesaba katılmaz ve genç nesiller eğitim çağlarında gerçek insanlığa yükseltilemezlerse, gelecekte salma gezen ve herkese diş gösteren birer varlık haline gelir ve dolayısıyla da toplumda birçok kötülüğün yayılmasına sebebiyet verirler. Kötülüklere karşı iyilikle mukabele. Şiddeti önleyebilme veya en azından azaltabilme adına yapılması gerekenlerden bir diğeri ise onu tek taraflı bırakmaktır. Birileri saldırmayı, hakaret etmeyi, başkalarının onur ve haysiyetiyle oynamayı kendilerine vazife edinebilirler. Bu tür durumlarda Hazreti Bediüzzaman'ın tabiriyle misliyle mukabelede bulunma zalim kaidesine başvurmamak gerekir. Hatta kötülük yapanlar hakkında bile Nail-i Kadim gibi "Yıkanlar hatırı naşadımı ya Rab şad olsun. Benim için namurad olsun diyenler bermurad olsun.
Allah'ım, şad olmayan şu gönlümü kıranlar mesut olsunlar. Benim için muradına ermesin diyenler muratlarına ersinler diyebilmeli, tavır ve davranışlarımızla da dilimizin sesine tercüman olabilmeliyiz. Hatta bunun da ötesinde elimize fırsat geçtiğinde bu tür insanlara karşı iyilikte bulunma civanmertliğini gösterebilmeliyiz. Evet, öyle dönemler olur ki o güne kadar sizin yanınızda bulunan bazı insanlar baş dönmesine, bakış bulanmasına maruz kalabilirler. Dolayısıyla da renkleri birbirine karıştırmaya, akı kara, karayı da ak görmeye başlayabilir. Bunun sonucu olarak kendilerine göre muhalif veya düşman gördükleri insanlara karşı bir kısım canavarlıklar sergileyebilirler. Hakikaten bu tür durumlarda yapılan hakaretleri hazmedip affedebilmek, sizi ısıranlara bir gül uzatabilmek çok zor bir davranıştır. Fakat olumsuz hadiselerin üstüne yumuşaklık ve mülayemetle gidebilen insanlar hiçbir şey kaybetmez, bilakis çok şey kazanırlar. Bize kötülük yapanların yuvarlanıp cehenneme düşmesini mi isteriz? Yoksa ahseni takvime mazhariyetlerini hatırlayarak yeniden yanımıza gelmelerini ve bize en iyisi celis olmalarını mı? Maalesef günümüzde duygu ve düşünceler çok kirlendiği için insanlar da birbirlerine karşı çok kirli nazarlarla bakıyor, birbirlerine çok kirli sözlerle mukabelede bulunuyorlar. Herkes ifade ve beyanlarıyla kendi karakterini ortaya koyar. Buna karşılık Allah'a yakın olan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu takip eden ve kendi aydınlık dünyasında yürüyen insanların da kendilerine yakışanı yapmaları, başkalarının seviyesine inmemeleri ve hatta onları da kendi nezih ve temiz atmosferlerine çekmeye çalışmaları gerekir. Elbette umumu ilgilendiren meselelerde yerine göre tashih, tavzih ve tekziplerimiz olacaktır. Çünkü bir camiayı ilgilendiren meselelerde fertlerin umuma ait haklardan feragat ve fedakarlıkta bulunma hakkı yoktur. Fakat şahsımıza yöneltilen hakaretleri halk ifadesiyle es geçmeli, mürüvvet ve centilmenlikten ayrılmamalıyız. Düşünceleri ve yaptıklarıyla kirliliğin sembolü olan insanları kendi yaptıklarıyla baş başa bırakmalısınız. Onlar pişman olup yanınıza geldikleri ve sizden özür diledikleri zaman da ben böyle bir şey hatırlamıyorum deme civan mertliğini sergileyebilmelisiniz. Fakat siz de onların şiddet ve öfkelerine benzeriyle mukabelede bulunursanız, yapılan kötülükleri pekiştirmiş olursunuz. Sonrasında o işin içinden sıyrılmanız da çok zor hale gelir.
Değişik vesilelerle arz ettiğim gibi iki farklı grup birbirine sırtını döner, zıt istikametlerde hareket eder ve birbirinden uzaklaşır giderlerse aradaki mesafe ikiye katlanmış olur. Daha sonra arayı kapatmak çok zor olur. Fakat siz olduğunuz yerde kalırsanız onlar pişman olup geri döndüklerinde aradaki mesafeyi kapatmak için çok uğraşmak zorunda kalmazsınız. Sizden uzaklaşan insanların kat etmesi gereken mesafeyi de kısaltmış olursunuz. Özellikle zıtlaşmaların çok şiddetlendiği ve toplumun paramparça olduğu bir dönemde bu disiplinlere riayet edilmesine çok daha fazla ihtiyaç vardır. Bilinmelidir ki Allah'a yakın olan insanlara düşen vazife, insanlara da yakın olmaktır. Hem unutmamak gerekir ki Allah insanı en vahşi hayvanları bile terbiye edebilecek, uysallaştırabilecek bir kabiliyet ve donanımda yaratmıştır. Televizyon ekranlarında aslanları terbiye eden ve onlara sözünü dinleten insanları görmüşsünüzdür. Aslan, aslanlığını yapsa ve sürekli çevresindekilere saldırmak için fırsat kollasa da, size düşen vazife onu hizaya getirmeye ve yumuşatmaya yönelik bir gayret ve cehd ortaya koymaktır. Birilerinin sürekli kötülük planları peşinde koşmasına mukabil, siz bütün dehanızı, bütün plan ve strateji kabiliyetinizi bu tür insanların kin ve nefretlerini baskı altına alma, onları uysallaştırma ve insanların barış ve güvenlik içinde birlikte yaşayabileceği bir ortam oluşturma istikametinde kullanmalısınız. Toplumun ıslahı. İnsanların sulh ve barış içinde yaşadığı bir toplum yapısı kurmak hakikaten zordur. Fakat bu tarihte pek çok defa gerçekleşmiştir. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı döneme baktığımızda bedevilikten gelmiş ve oldukça hırçın bir topluluk, kısa bir süre sonra adeta melekleşmiş ve birer medeniyet muallimi haline gelmiştir. Aynı şekilde devleti aliye hakim olduğu yerlerde öyle bir denge kurmuştur ki, farklı farklı ırk, kültür ve dinlere mensup insanlar barış içinde yaşamışlardır. Bu demek değildir ki bu dönemlerde hiçbir problem görülmemiştir. Elbette yer yer bir kısım olumsuzluklar vuku bulmuştur. Fakat bunları günümüze kıyaslayacak olursak nispetlerinin oldukça düşük olduğu görülecektir. Bu açıdan yeniden bir kere daha fertleri arasında saygı ve sevginin hakim olduğu temiz bir toplum oluşturmak için deforme olmuş bu toplumun reforma tabi tutulması, daha doğrusu bir kere daha asli hüviyetini elde etmesine gayret gösterilmesi gerekir.
Farklı bir ifadeyle anaokulundan üniversiteye, hatta daha sonrasına kadar bütün vicdanların ruh ve mana köklerimizden süzülüp gelen yüce değerlere uyarılması şarttır. Çünkü inanılması ve gereğiyle amel edilmesi lazım gelen değerler manzumesinden koptuğumuz için sokaklarda pek çok şirretliğin vuku bulduğu ve insanı insanlığından utandıracak türlü türlü suçların işlendiği arızalı bir toplum haline geldik. Bu itibarla söz konusu arıza ve hastalıkların sebeplerini doğru teşhis etmek ve adeta kanserli bir hastanın tedavisine çalışan bir doktor hassasiyetiyle meselenin üzerine eğilmek gereklidir. Acaba radyoterapi veya kemoterapi mi yapılacak, yoksa hastalıklı uzvun alınmasına mı ihtiyaç var ya da ilik nakliyle hasta düzelebilir mi? Her ne yapılacaksa yapılmalı ve mutlaka hasta bünyenin yeniden sağlığına kavuşması sağlanmalıdır. Aksi takdirde kanser metastasa dönüşecek ve bir süre sonra bünyeyi yere serecektir. Fakat burada yere serilen bir insan değil, bir toplum olacağı için ıslah ve tedavi adına yapılması gerekenler üzerinde çok daha fazla hassasiyet gösterilmesine ihtiyaç vardır. Allah'tan kopan, inanç sistemlerinden uzaklaşan ve değerlerine yabancılaşan insanları yalnızca ceza ve müeyyidelerle yola getirmek ve şiddet eylemlerinin önüne bu yolla geçmek mümkün değildir. Böyle bir toplumda insanlar anne karnında anomali olduğu teşhis edilen bir ceninin hesabını bile doktora sorabilir ve onun üstüne yürüyebilirler. Halbuki kadere inanan ve Allah'a itimat eden insanların yapacağı şey buna sabretmektir. Öte yandan doktorlar da eğer bir hastanın ağrısını, sızısını dindirmenin kendilerini nasıl dikey olarak Allah'a ulaştıracağına inanırlarsa, hastalarına çok daha iyi davranır ve onları iyileştirmek için ellerinden geleni yaparlar. Yoksa sadece Hipokrat yeminiyle doktorların hastalarına karşı abuz çehreli olmalarının veya onlara tepeden bakmalarının önüne geçemezsiniz. Kısacası insanlar yeniden ruh abidelerini ikame edecekleri ve gerçek insanlığa yükselecekleri ana kadar toplumdaki bu tür olumsuzluklar devam edip gidecektir. Ne zaman ki onlardaki bu kopukluğu izale eder, onları yeniden kendi ruh ve mana köklerine uyandırabiliriz, İşte o zaman büyük ölçüde toplumda huzurun hakim olmasını bekleyebiliriz. Belki bu konuda herkese söz dinletemeyebilir ve herkese müessir olamayabiliriz. Fakat en azından ortaya koyacağımız çabamızla şiddet ve nefretin alanını daraltmış oluruz.